Taciz edildiğimde 15 yaşındaydım. Bir lise öğrencisiydim. İnsanlar lise eteği falan giyiyordu. Çok da severdim eteğimi. Bir daha hiç giymedim de o eteği. Bunu bu arada yıllarca da hiçbir zaman rahatça da anlatamadım. Annem falan hatta hiç bilmiyordur yani. Anlatamıyorsunuz çünkü aklınız ermiyor o kadar. Kendinizden utanıyorsunuz. Yaşlı bir tane amca böyle otobüs boş olmasına rağmen geldi yanıma oturdu. Yaşımı sordu. Ben dedim işte hani 15 yaşındayım falan filan. Bu da dedi ki oh tam çağındasın dedi bana. Oh tam çağındasın. Bir sıkışıklık var. Ya amcanın eli sürekli bir yerlerime değiyor yani. En sonunda ineceğim durağa geldim. Kalktım ayağa. Ya bütün bir yol boyunca zaten yapacağını yaptı şerefsiz. Kapının orada durdum. Bağırdı, tamam mı? Teşekkür ederim dedi.